Değerli büyüklerim, Satranç Ailesi ve İş Bankası. Bu mektubu ben ve arkadaşlarım beraberce yazıyoruz. Hepimiz adına kabul etmenizi istiyoruz. Biz Mardin'in Ömerli ilçesinde Ömerli Yatılı Bölge Okulu'nda okuyan iki yüz elli altı kız ve erkek öğrenciyiz. Geçen sene okulumuza Rıdvan Akyol diye bir müdürümüz geldi. O satranç il hakemiymiş. Satrancı ilk o zaman duyduk. Onun arkadaşı, il temsilcisi Nazan abla okulumuzu ziyarete geldi. Bizimle tanıştı. Çok merak ettik. Satrancı İş Bankası satranç sınıfı açacak dedi. Merakımız bin kat arttı. Aylarca bekledik. Her gün öğretmenlerimize soruyorduk. Ne zaman gelecek diye. Bir gün takımlarımız geldi. Sanki bize en büyük hediye gibi sevindik. Satranç odamızı temizlemek için yardım ettik. Satranç oynamayı öğrendik. Artık sorunlarımız değil, hamlelerimizi düşünmeye başladık. Sonra hamleleri değil, geleceğimizi planladık. Bu sene okullar açılmadan önce Eylül ayında teröristler okulumuzu yaktı. Bizi korkutmak da amaçları. Bir süre okula gidemedik. Ama duyduğumuzda en çok satranç sınıfımızı merak ettik. Acaba yanlış mıydı? Müdürümüzün odası ve bizim odalarımız yanmıştı. Ama satranç sınıfımız yanmamıştı. Okulumuzun açısını biraz olsun hafifletmişti. Keşke yatılı olduğumuz yatakhanemizde satranç odalarımız olsaydı. Hayatımızda hiç görmediğimiz ve bizi değerli hissettiren satrancı bizimle tanıştıran müdürümüze, il temsilcilerimize, başkanımıza ve İş Bankası'na sonsuz teşekkürler. İyi ki varsınız.
Gelecek hamlelerimizde bizimle olmanız dileğiyle.